Merhaba, iyi günler. 10 Şubat 2025. Güneşli bir gün, Poyraz kuru. Nem yok. Kar yok, yağmur yok. Bu toprağı tırın tırın eder, tarım da yok. Buna pullukla, çapayla bu sert toprağa giremez. Lodosun verimli, yumuşak, çapaya elverişli, traktöre elverişli, pulluğa elverişli, ata elverişli havası yok. Odun gibi, mermer gibi yapar toprağı bu Poyraz. Evet. Dünyanın en ciddi konularından en gevşek konularına bir yolculuk yapıldı. Sonuç sosyal medya, televizyonlar, sanat, kültür, edebiyat. Tatlı dil, güler yüz çok. İki tane konu var, üç tane konu var. Bir tanesi kitabı tanıtacağım değerli arkadaşım imzaladı. Türkiye'nin en değerli araştırmacılarından, yazarlarından bir hazine. Her bir yerde, her bir ilçede, her bir köyde, her bir mahallede, her bir vilayette, ilde bulunmayacak kadar değerli bir mücevher Menderes'te, Cumaovası'nda yaşıyor. Sayın Belediye Başkanı'nın, Sayın Kaymakam'ın, Sayın Vali Muavinlerinin, valilerin, Kültür Bakanlığı yetkililerinin haberdar olmasını rica ederim. Artık biraz çer çöp konulardan dişe dokunur, güzel, değerli, asil konulara dönmenin zamanı geldi. Gazetecilerimize, araştırmacılarımıza, yazarlarımıza, şairlerimize, müzikle uğraşan değerli sanatçılarımıza, heykelle uğraşan değerli yaratıcılarımıza, yontucularımıza, bütün aydınlara, önderlere sahip çıkmak günleri geliyor. Neden? Çünkü içi boş ve içi hoş dönem İsmet İnönü, Adnan Menderes, Celal Bayar, oradan gelen bir emperyalist kültür, ilişkiler, Marshall Yardımı, sen üretme ben sana satarım planları, asker olarak Kore'ye gönderelim, asker olarak Afrika'ya gönderelim. Orada sorun var, burada sorun var. Birleşmiş Milletler denen şaklaban örgütün oyuncağı olalım. Onun için artık bu dönemin, uzun bir dönemin bittiğini algılıyorum. Bir yazar olarak, şair olarak, bir insan olarak. Artık cep telefonlarının devrimi.
Cep telefonları aşağı yukarı 10 yaşla 40 yaş arasını olduğu gibi yeni bir format attı, yeni bir biçimledi. 40 yaşın üstündekiler, bize yakın olanlar bizi daha çok algılıyor, anlıyor ve hoş konuşan, boş konuşan insanlar bu aralığa yayıldı. 40, 50, 60, 70, 80 yaş aralığındakiler artık sinemaya gitmeyen, tiyatroya gitmeyen, gitse de bir şey anlamayan, sanattan, kültürden uzak, kendi konuştuklarına kendileri hayran olan bir grubun örnekleri, temsilcileri. Bu lale evimizden insanlar gelip köklü olarak bunun fotoğrafını çekebilirler. İzmir lalesi bu. Evet, birkaç rengi var. Şöyle göstermek isterim. Evet, bu lalemiz. Bu da bizim bugün bulduğum küflenmiş gemici feneri. Bunu kızartma yağı var ya, patatesten, kabaktan, şuradan buradan atık yağlarla güzelce bir yağladım. Bakacağız şimdi sonuca. Yani nereye gidiyor? Ben cam bulursam cam bulacağım. Fitil bulursam fitil bulacağım, alacağım. Bir de gaz alacağım. Gaz yağı derler. Şimdi tarihi Fazıl Ahmet Paşa. Uyvar ve Kandiye kalelerinin fethi. 17. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı Devleti dahilinde siyasi karışıklıklar yanında hariçte Avusturya ve Venedik ile problemler yaşamaktadır. 4. Mehmet'in 1648-1687 6 yaşında saltanata geçmesi üzerine devlet yönetimi önce Kösem Sultan vefatı 1651, sonrasında Valide Turhan Sultan'ın vefatı 1683 tesirinde kalmıştır. Mehmet Paşa'nın sadareti 1656 ile başlayan Köprüler döneminde Osmanlı Devleti tekrar parlak günlerine kavuşmuştur. Köprülü Mehmet Paşa'nın vefatından sonra sadarete getirilen oğlu Fazıl Ahmet Paşa'nın 1661 kesintisiz 15 yıllık sadareti bu istikrarı devam ettirmiştir. Fazıl Ahmet Paşa'nın ilk faaliyetlerinden biri Avusturya seferine çıkarak Uyvar Kalesi'ni fethetmek olur. Böylece sulhu sağlayan Fazıl Ahmet Paşa'nın yeni hedefi 1645'te başlayan Girit Adası'nın fethini Kandiye Kalesi'ni almak suretiyle tamamlamaktadır. Elinizdeki bu eser ile binlerce Türk evladının şehadetine neden olan Uyvar ve Kandiye kalelerinin fethini olayların şahidi Erzurumlu Osman Dede'nin kaleminden okuyacaksınız. Yayıma hazırlayan değerli arkadaşım, baştacım, güzel insan Doktor Ahmet Tüfekçi. Değerli Nedim Yaşar Gürsoy'a saygılarımla 08.2.2024. Yayıma hazırlayan Doktor Ahmet Tüfekçi'den.
Görünüyor mu? Görünür. Görünsün. Artık bazı şeyleri iktirerek de kaktırarak da belirli yerlere geleceğiz. Yani böyle eski vapurlarda önce bir oturursun da sonra çantanı açacak kadar yer yaparsın. Öyle biz de yazarlar, gazeteciler olarak artık 2025 yılında böyle iktirerek kaktırarak 2026'ya hazırlık yapacağız yani. Öyle üç kuruşa beş köfte yok. Doktor Ahmet Tüfekçi 1956 yılında Giresun'un Doğankent ilçesinde doğdu. Kuleli Askeri Lisesi'ni 1975 yılında, Kara Harp Okulu'nu ise 1979'da bitirdi. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde yüksek lisans ve doktora eğitimini tamamladı. 2010 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kadrosuzluk nedeniyle albay rütbesinde emekli oldu. İzmir'de ikamet etmekte olup sosyal ve askeri tarih alanında araştırmalara devam etmektedir. Tarihi Fazıl Ahmet Paşa, Uyvar ve Kandiye Kalelerin Fethi, Erzurum Osman Dede. Yayımı hazırlayan Doktor Ahmet Tüfekçi, Editör Doktor Lokman Erdemir, Yayın Yönetmeni Cüneyt Çavdar, Kapak Tasarım Önder Çukurlu Öz. Kapak görseli İstanbul Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kitaplığı Demirbaş No HRT 01 11 51. Yani şuradan noktalayalım. 1, 2, 3 11.151. Evet. Takdim. Giriş. Fazıl Ahmet Paşa ve dönemi. Eser ve yayıma hazırlanması. Sadaretine kadar Fazıl Ahmet Paşa. Vezaret öncesi Fazıl Ahmet Paşa. Köprülü Mehmet Paşa'nın hastalığı. Fazıl Ahmet Paşa'nın vezarete getirilişi. Uyvar Kalesi'nin fethi. Novigrad ve Nitre kalalarının fethine mübaşeret. Tarafı Humayun'dan gelen Hattı Şerif. Leve Kalası'nın bila harp teslim alınması. Budin'de alıkonulan Nemçe elçisi. Budin'den Belgrad Meş taşına azimet. Peyüç muhasarası. Sigetvar Kalası'nın Nemçe tarafından kuşatılması ve sulh görüşmeleri. Nemçe ile sulh ve maddeleri. Mevat-ı sulh. Fazıl Ahmet Paşa'nın gelişi. Nemçe İmparatorluğu'nun sulhu kabulü. Çasar'dan gelen name. Padişahın hattı Hümayun'u. Orduyu İslam'ın asitane'ye avdeti. Kandiye Kalesi'nin fethi. Kandiye Kalası'nın fethinin gerekliliği. Venedik elçisinin sulh talebi. Elçinin tardı ve sefer hazırlıkları. Kandiye Kalası'nın muhasarası hazırlıkları.
Kandiye Kal'ası Muhasarası, Lağım Muharebeleri, Yeniçeri'nin kışlaması ve zayiat, Venedik Dojuna mektup, asker ve cephane ikmali, Venediklerin sulh teklifi ve verilen cevap, Fazıl Ahmet Paşa'ya gelen hatt-ı şerif, Padişahın hatt-ı şerifi, Ahval-i Musalaha ve Fethi Kal'ayı Kandiye, Sülh Akdi, Kandiye Kal'asının teslimi, Fazıl Ahmet Paşa Kandiye Kalesi'nde, Padişahın Hattı Şerifi, ekler, sözlük dizin. Değerli bir kitap edinmeye gayret ediyoruz. Yazarından imzalı olarak alabilirsiniz. İnternette bulabilirsiniz. Kitap fuarlarında paylaşabilirsiniz. Sahaflara gidebilirsiniz. Artık Türkiye'de bundan sonra yazarlara, çizerlere, gazetecilere, aydınlara değer verecek bir dönemin işareti geliyor. Umutsuzluğa kapılmanın anlamı yok. Zaman ve değişim evrenin en büyük yasasıdır. Değişim, değişim, değişim. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.